Sizlerle beraber rüyada çocuğuna araba çarptığını görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çocuğuna araba çarptığını görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyalar, en derin korkularımızı ve endişelerimizi en sarsıcı sahnelerle karşımıza çıkarabilir. Rüyada kendi çocuğuna bir araba çarptığını görmek de, şüphesiz bir ebeveynin görebileceği en kabus dolu ve en travmatik rüyalardan biridir. Bu rüyanın yarattığı dehşet hissine paralel olarak, rüya tabirleri de genellikle olumsuz ve uyarıcı niteliktedir. Bu rüya, en temel anlamıyla, yakın zamanda gelecek olan ve sağlıkla ilgili kötü bir haberin habercisi olarak yorumlanır. Bu sağlık sorunu, rüya sahibinin bizzat kendisini, çocuğunu veya aileden çok sevdiği başka birini etkileyebilir. Bu nedenle bu rüyayı gören kişinin, hem kendi sağlığına hem de sevdiklerinin sağlığına karşı daha dikkatli ve özenli olması gerektiği konusunda uyarılır. Ancak bu rüyanın anlamı sadece fiziksel sağlıkla sınırlı değildir. Çocuğun masumiyetini ve geleceği temsil etmesi, arabanın ise hayatın kontrol edilemeyen hızını ve tehlikelerini simgelemesi, bu rüyanın aynı zamanda derin bir manevi çöküşü ve ruhsal bir yaralanmayı da temsil ettiğini gösterir. Kişinin hayatında yaşayacağı bazı sarsıcı problemler nedeniyle ruhsal açıdan bir çöküş yaşayacağına, umutlarını ve neşesini kaybedeceğine delalet eder. İlginç bir şekilde, rüyanın detayları bu karanlık tablonun anlamını tamamen değiştirebilir. Rüyada çocuğuna araba çarptığını sadece duymak, görmekten farklı olarak, ağız tadının yerine geleceğine ve var olan problemlerin geride bırakılacağına yorumlanır. Özellikle yaşanacak sağlık sorunlarına karşı şifa bulunacağı ve zorlukların aşılacağı şeklinde ele alınır. Rüyada oğluna araba çarptığını görmek, beklenmedik bir şekilde, yüksek ve önemli işler başarmaya, kişinin hem iş hayatında hem de sosyal yaşantısındaki özgüveninin artacağına delalet eder. Rüyada kızına araba çarptığını görmek ise, rüya sahibinin son derece şanslı ve kısmetli bir döneme gireceği yönünde yorumlanır. Bu durum hem iş hayatı hem de evlilik hayatı üzerinden bereketli bir dönem olarak değerlendirilir. Rüyaların en tezat yanı ise, rüyada çocuğuna araba çarptığını görüp de hıçkırıklarla ağlamaktır. Rüyadaki bu derin keder, gerçek yaşamda tam tersine, büyük bir sevince ve mutluluğa dönüşür. Rüya sahibinin çok mutlu olacağı, sevinçten güleceği bazı olayların yaşanacağına ve uzaklardan gelecek müjdeli bir habere bütün ailece sevinileceğine delalet eder. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.